Rabbim sana şükürler olsun. Dünya gözüyle evlatlarımı görmeyi nasip ettin bana.
Turgut'cum ne yapacağız? Halil denen o adamı bulamazsak işler iyice sarpa sarar.
Bugün Halil'i bulursam masum olduğumu ispatlayacağım. Sen kalplerdekini bilirsin ya Rabbi.
Abla.
Benim masum olduğumu da biliyorsun. Yalvarırım Halil'i bulabilmem için bana bir yol göster.
Çınarın Gölgesinde yeni bölümüyle bu akşam Samanyolu'nda.